Aşkım bay bay. Bay bay, seni çok özleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yine en sinir olduğum şeyi yaşıyorum abi. Kimse maske takmıyor. Ya neden ya? Ne, çalışanların hiçbiri takmıyor maske yine. Bu otogar bomboş. Bu arada gelirken çok garip oldu. Çünkü şu anda sokağa çıkma yasağı var ya. Tabii ki bu otobüs biletleri olanları kapsamıyormuş. Onu öğrendim. <laughs> Aslında otobüs çok kötü çünkü yedi saat sürüyor. yedi saat korona korona büyük büyük ihtimal gideceğim. Ama şey yani ben zaten o Amerika yolculuklarından bile maskemi bir dakika indirmemiş bir insanım. <laughs> O yüzden kendime güveniyorum. yedi dakika tutabilirim yani. yedi dakika dedim, yedi saat. Abinin yine yedi dakikası. <laughs> Sokak yası, sokağa çıkma yasağı yüzünden o kadar boştu ki görmeniz lazım. Hiç böyle görmemiştim Denizli'yi. Ankara'da yapacak bir sürü işim var. Yani hatta umarım yetiştirebilirim hepsini bir yerde. Ben günübirlik gidiyorum. Campus Edu'ya da uğrayacağım. Selen Hanım'ı görmeye. Zaten Hacettepe'ye uğrayıp bir ağlayacağım büyük ihtimalle. Çok duygusalım Hacettepe konusunda. Hatta Hacet Ankara'ya giderken bir tuhaf his. Ben hala Ankara'ya gittiğime inanmıyorum. İnanmıyorum. Sanki Ankara devri benim için kapanmış gibi geliyor. Ben otobüslerde en arkadan başka bir yere oturmam bu arada. Of, gerçekten Ankara'nın soğuğu da soğuk yani. Gerçekten eksi yirmi dereceye inmiş gibi oldum ya. Hiç hesaplamamıştım bunu. İlk önce Hacettepe'ye gideceğim tabii ki. Hacettepe aynen bıraktığımız gibi ya. Galiba yeni öğrenci evleri yapıyorlar ama arkaya. Ah ah Hacettepe. <laughs> İkinci dönem artık okullar açılmazsa. Şimdi buraya neden geldim onu söyleyeyim. Hem yürürken. Şimdi ben öğrenci işlerine gidiyorum. Bazı belgelerimi tamamlamam gerekiyor. Çünkü Hacettepe'de bir birimde işe gireceğim. Ve online olarak çalışıyorum ve bu belgeleri tamamlamadığım için de asla giremiyorum.
O belgeleri tamamlayacağım. Onları ta Sıhhiye kampüsüne gidip oradaki öğrenci işleri birimine vereceğim falan filan. Bayağı işim var yani bugün. Bir de tabii buradaki bankadan banka hesabı açtırmam falan lazım yani. Aslında bu yüzden geldim genel olarak. Sonra Campus Edu'ya gideceğim. Sonra bu kadar galiba. Şimdilik bu kadar. Bu işim tamam olduğuna göre <laughs> kampüs çok boş. Halkbank'tan şimdi hesap açtırmaya gitmem gerekiyor. Bir de Halkbank'ın şubesi de bizim kampüste olduğu için büyük kolaylık oldu şimdi bana. Ondan sonra kütüphaneye uğrayıp birkaç şey yapmam gerekiyor. Halletmem gereken işler var. Bu kadar. Sonrasında orada konuşuruz. Burada da işimi hallettim. Ve kütüphaneye gidebilirim. Benim canım Coffee Break kapanmış. Sadece üst kata çıkmış. Diğer katları kapatmışlar. Ben galiba kampüsü terk ediyorum ve bugünlük bu son gelişim çünkü duygusallaşmak istemiyorum. Büyük ihtimal stadyumu falan görürsem bir duygusallaşacağım çünkü. Tam buradan geri dönüyorum. <laughs> Abi metroya geldim ama on sekiz dakika gösteriyor. Hayatta beklemem. Çıkıyorum ileri ya. Hacettepe'nin bu kampüsünü bir sevemedim ya. Çok kalabalık. Bu kampüsü dediğim sadece tıp fakültesi var da. <laughs> Abi bu idari işlerde herkesin farklı bir yere göndermesi beni gerçekten çok geriyor artık. Oraya gidiyorum, burayla alakası yok. Öğrenci işleri, öğrenci işlerine gidiyorum, burayla alakası yok. Personel. Personele gidiyorum, burayla öğrenci <laughs> alakan yok. Sen öğrencisin, öğrenci işlerine gidiyor. Ay delireceğim artık ya. Ay bunu da hallettim ya. Çok mutluyum. Ee, şimdi burada yemeğimi yiyip e, Campus Edu'ya geçmeyi düşünüyorum. Tabii Campus Edu'ya geçmeden önce telefonumu şarj etmek için bir kütüphaneye falan uğrayabilirim. Çünkü şu anda altı falan. Ama bayağı açım, o yüzden ilk önce yemeğimi yiyeceğim. Ya of ya, tam gidiyordum bir şey hatırladım. Benim dersim var bir de. <laughs> Ve saat on iki elli dokuz. Abi niye unutuyorum bu derslerimi hep ya? Benim dersim yoktu ki. Boşuna oturdum. Campus Edu'ya gidiyorum. Burayı özlemedim mesela. Hiç. Hiç. Bakın nereye geldim. Sizi tanıştırayım. Seden Hanım. Hiçbir şey olmaz. Nasılsınız?
Betül'cüm çok iyiyiz. Ee, seni gördüğümüz için.
Ne söylemek istersiniz?
Ee, Betül burada. <laughs> Bir kere seni çok özlemişiz.
Sonunda kavuştuk.
Aynen.
Ay ben de sizi çok özledim.
Evet, çok mutluyuz o yüzden.
Vallahi okullar açılmadığı için üzüldüm.
Hemen bir kalp.
Ben de.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Ee, öyle seni çok özlemişiz gerçekten. İnşallah bu sene de e, çok güzel geçecek yazın.
Şey, sizin adınıza kayıt olanlar bana bazen şey soruyor. İşte hiç görmedik ama çok tatlı birilerine benziyorlar falan diyorum. Çok tatlı, mutlaka gidin görün. Hepsi sizi görmeye gelecek.
Arkadaşlar biz de evet utandık şu an ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Özellikle tatlılık anlamında.
Evet. <laughs> Oh. Ben niye buraya gelmeme Hacettepe'ye gitmemden daha çok sevindim? <laughs> Çok saçma değil mi? Bir sonraki adımımız Armada'da bir arkadaşımla buluşacağım. Topluluğumdan tanıştığım bir arkadaşım Aras diye. <laughs> Ona Zippo aldım. Zippo, Zippo'sunu vermem lazım. Aynı zamanda kedimin babası.
Sen insanlara, sen insanlara az önce kedimin babası diye tanıttın.
Of, ünlü oluyorum galiba.
<laughs> Çok yanlış bir tanım olmadı mı?
Evet.
Çok yanlış. Bir nevi babası oluyorsun. Ben de annesi oluyorum.
Aynen. Anneanne yok.
Sonra sen damatsın, damat.
Annesin. Aynen. Sen anneanne oluyorsun galiba.
Çok karışık akraba bağları var şu anda. Dünürüz.
Evet.
Dünür. Kendini tanıt Aras. Bu seneki Work and Travel maceralarımızdan bahset.
Ee, bu sene ben de Work and Travel'a gitmeye karar verdim. Dedim, aa, herkes gidiyor, ben niye gitmiyorum? Aa, yıkılıyoruz.
Evet. Hatta birazdan Work and Travel dedikodusu yapacağız.
Evet. Birlikte gideceğiz.
Memnun oldum tanıştığımıza takipçilerimle. Ben yine tasarım yapıyorum. Beklediğimden birazcık erken indik. Saat beş. Gözlerim çatlayacak gibi hissediyorum. Bakar mısın? Ne oldu? Of. Birkaç saat sonra Almanca sınavım var. Ve ay düşüyordum. Ve full onun için, ay acaba Almanca hocam izler mi bunu? Neyse, onun için ders çalışıyordum. Otogardan çıkmadan önce yapmak istedim. Şimdi işim bitti. Saat yedi falan. Ve yavaştan gidiyorum artık evime. Hele şükür. Bu vlog bu kadardı. Başka bir vlogda tabii ki yine her zaman gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.